Sessiz dedim.
Herkese yepyeni bir videodan öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben UmutCan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bee Swarm Simulator'da bakalım neler yapacağız. Şimdi şöyle diyeyim, ben bu videoyu çekme amacımı söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar biliyorsunuz bir ayda video gelmiyor. Bununla alakalı bir şeyler konuşacağız sizlerle birlikte. Ve kanalın gidişatı nasıl olacak? Onlar hakkında konuşacağız ve sizlere de ufak tefek bilgisayarımda mobları falan keseceğiz. Belki bal kasarız, bakacağız. Şimdi arkadaşlar hızlıca gidelim, krebi keselim. Evet, biliyorsunuz kanalda arkadaşlar bayağı bir 100 tane video oldu yaklaşık. 97 ya da 100 olması lazım. Ve bu 100 videoda arkadaşlar yapmadığımız içerik kalmadı. Tabii ki düzenli içerikler olmadı bazen ama onların da devamını getirmeyi düşünüyorum. Şimdiden bunu da söyleyeyim. Onun haricinde Discord'umuz düzenleyecek. Discord kuralları biraz daha katı yapmayı planladık. Onun haricinde arkadaşlar şimdi neden bir ara verdim açıklayayım. Şimdi birincisi arkadaşlar çok şeyle uğraşıyorsun. Bir hani YouTube'da bir arkanda bir ekibin olması lazım. Yani ufak bir tefek 5 kişilik olsa da bir ekip olacak. O ekip de arkadaşlar sizlere yardım edecek. Size işte birisi mesela baya bir Roblox oynayacak. Oradan mesela video içeriği işte ben böyle bir video içeriği falan buldum diyecek. Birisi arkadaşlar öldük bu arada. Sıkıntı yok. Konuşurken <laughs> hiç bakmıyorum da. Birisi de arkadaşlar mesela 5 kişi arasından bir kişi dediğim gibi Roblox oynayacak. Diğeri işte 2 kişi, diğer 2 kişi yönetim yani Discord'la ilgilenecek. Ve onun haricinde 2-3 kişi de arkadaşlar benimle video çekecek diyeyim. Ve şu an benim arkamda biri olmadığı için yani tek başıma hissediyorum kendimi harbiden de. Sizler varsınız tabii ki de. Ancak sizlerin desteğiyle oluyor yani. Ama dediğim gibi biraz yoruluyorsunuz. Video çekmek, işte kitleyle uğraşmak olsun. Onun işte sıkıntısı çok büyük. Onun haricinde başka bir şey yok yani. Bu yüzden bıraktım diyebiliriz yani. Bayağı da yoruluyordum. Her gün işte bir video çek, editle, editleme zaten hadi çok da edit yapmıyoruz ama kesmesi falan bir iki saat alıyor. Bazen de montaj falan yapıyoruz ufak tefek. Onları da ben yapıyorum. O yüzden ufak işler çok yoruyordu yani. Ufak gözüken ama ufak olmayan işler cidden de çok yoruyordu. Ama şimdi geri döndük.
Amacım dediğim gibi bir kitleyi büyütmek, güzel bir kitle edinmek YouTube'da. Çok da büyük bir amacım yok. Zaten para kazanma aktif etse bile para kazanmayı full kanala harcayacağım ilk başlarda. Yine öleceğiz bu arada, konuşmaya var ya. Dediğim gibi para kazanmayı da aktifleştireceğim. Az kaldı. Kanala harcayacağım birçoğunu. Zaten çok bir gelir gelmeyecek ilk başlarda. En fazla bir video başına 1 dolar, 2 dolar. Tabii ki de izlenmeye göre değişiyor. Ve sizlerin izlenme saatine göre de değişiyor. İlk başta dediğim gibi full kanala harcayacağım. Kazandığım parada ufak tefek de olsa. Ve artık sadece dediğim gibi Bee Swarm çekmeyeceğim. Çünkü Bee Swarm arkadaşlar yalnız bir oyunda kanal olmayacak. Yani belli bir kitlesi var. En fazla 1000-2000 kitlesi vardır. O yüzden de sıkıntı oluyor. Daha şunu bir kesemedik la. Yanlışlıkla da iki. Şimdi güncelleme gelirse çok güzel şey olacak. Bu arada otomatik şey çıktı. Bir sürü şey verdi. Oğlum güzel şey verdi ha. Eskiden bu kadar fazla şey veriyor muydu ya? Vallahi şimdi tünel biri kesmeye de gideceğim bu arada. Tam düşer miyiz? Düştük vallahi. Tamam, şimdi bunu bir keselim. Hızlıca. Ondan sonra King Battle'a gideriz. Buradan ne verdi? Çok da bir şey vermedi. Şimdi arkadaşlar bu belki şeyin hesabının durumu ne olacak diyorsunuz. Yani nasıl bir gidişat izleyeceksiniz derseniz de. Şimdi full SSI'ye odaklanacağım biliyorsunuz. Diamond Mask kaldım en son. Kovanın levelini de arttıracağım. Arttırabildiğim kadar. Zaten SSI ile birlikte Kovanın levelini artık 18-17 doğruya yaparız yani. Şimdi dediğim gibi full ballarımı ticket harcayacağım. Şöyle bir bakalım bir ticket fiyatları ne kadar olmuş. Hatırlamıyorum. Ve burada bir değişiklik var mı? Yok. Evet, yok. Tamamdır. Zaten güncelleme gelmemiş. Kanalı bıraktığımızdan beri güncelleme gelmemiş. Ve bir tane de bu satalım şuna bakana kadar. Pumpkin geldi, güzel. Abo çok para la. Şu an benim için çok para var da bu. Yani günde yaklaşık 50 milyar bal kassam 4 günde 500 çok fazla.
Herhalde bir şeyde kaç haftada alırız bunu? Bir iki haftada alırız eğer düzenli bir şekilde makroya bırakırsak alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi bir gidelim bakalım Pumpkin'de kasabilecek miyim? Bu arada bunu da öldürmemişiz. Bir bal kasalım bakalım ne kadar kasacağız. Ufak böyle bir bakalım. Orada Supreme Sprinkle halini almamışız. Onu alırız o zaman önümüzdeki videoda. Çünkü lazım yani. Bu arada Gummy Boots ne kadardı ya? Gummy alsam mı diyorum. Çok da lazım olur mu diyorum da. Glitter'ımız ne kadar var? 28 glitter'ımız var. Bir Gummy Boots'a bakalım hızlıca. Ondan sonra Smoke Dice atalım iki tane. Bakalım güzel bir yer gelecek mi? Pine gelecek mi? Pine gelmedi. Bir dakika, bir tane daha atacağım ama. Önce şuraya gideceğim. Şuradan günlüğümüzü aldık. Bakalım Gummy Boots ne kadardı? 100 milyar. Bir şey diyeyim mi? Bu alınır. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce alınır mı alınmaz mı? Yani tabii kokonattan tabii ki de daha iyi ama gereksiz eşya harcanır mı şu an? Onu bilemedim. Çünkü 250 glitter istiyor, aşırı fazla. <laughs> Ama verimliliği de çok iyi ya. Tamam ya, bunu o zaman biriktirelim. Ama balın hepsini de harcamayacağım tabii ki de buraya. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.